Elmanın faydaları nelerdir?
Hem yaz
Mevsimlerinde hem de kış mevsimlerinde sürekli olarak tüketimi yapılan meyvelerden biri elmadır.
ülkemizde de
Neredeyse her ilimizde elma yetiştiriciliği yapılmaktadır. Hal böyle olunca elmadan faydalanmak gerekir.
hem vücut
Sağlığına hem de cilt sağlığına oldukça faydası olan elma, ülkemizde çok eski yıllardan bu yana kullanılan bir meyvedir. Kırmızı rengi nedeniyle al isminden alma olarak dilimize yerleşmiştir. Daha sonra elma olarak değişmiş ve artık günümüzde elma olarak adlandırılmaktadır. Elma, görme bozukluklarından, diş sağlığına kadar ve hatta gençliğe kadar her alanda kullanımı yapılmalıdır.
Özellikle
Çocuklarda ve yaşlılarda sıkça tüketimi yapılmalıdır. Çünkü zayıf kemiklere de büyük fayda sağladığı için çocuklarda boy uzamasına ve yaşlılarda kemik erimesine fayda sağlar. Elma en fazla kanser önleyici özelliğe sahip bir meyvedir. Elmanın içinde yer alan antioksidanlar, vücudu kanser hücrelerinden korur. Kansere neden olan kötü huylu hücrelerin küçülmesini ve vücutta yayılmasını önler. Amerika'da yapılan çeşitli klinik araştırmalar elmanın iyi bir anti-kanser özellikte olduğunu gözler önüne sermiştir.
Özellikle
Pankreas kanserini yüzde yirmi oranında azaltmaktadır. Bu nedenle ailesinde ve geçmişinde kanser öyküsü taşıyan herkesin günlük olarak bolca elma yemesi tavsiye edilir. Sadece pankreas kanserine karşı değil, prostat kanserine, kolon kanserine ve kan kanserine karşı da oldukça büyük bir koruma sağlamaktadır. Hal böyle olunca gün içinde sürekli radyasyon gibi zararlı içeriğe maruz kalanların elma tüketimini asla bırakmaması gerekir. Elma bağırsaklara probiyotik etki sağlar. Uzmanlar bağırsakların, vücudun ikinci beyni gibi olduğunu belirtmişlerdir.
Yani
Bağırsak sağlığı ne kadar düzgün ve sağlıklı olursa, vücutta o kadar sağlıklı bir yapıda olacaktır. Bu nedenle bağırsakların probiyotikler tarafından desteklenmesi gerekir.
Eğer evinizde
Doğal probiyotik, mayalardan elma sirkesi yapıp, her gün kullanımına özen gösterirseniz, büyük oranda faydasını görebilirsiniz. Ayrıca elmayı taze olarak tükettiğinizde de içerisinde bulunan probiyotikler sayesinde bağırsaklarınızı koruma altına alabilirsiniz.
Özellikle
Sıkça ishal durumu yaşayan çocuklara mutlaka elma yedirilmesi gerekir. Elma kemiklerin daha güçlü ve sağlam olmasını sağlar.
Kemikler için
Gerekli olan K vitamini elmanın içinde bolca mevcuttur. Bu nedenle daha sağlıklı kemik yapısı için mutlaka günlük olarak elma tüketilmesi gerekir.
Eğer ilerleyen yaşlarda
Kemik erimesi gibi durumların daha az seviye inmesini isterseniz, elma tüketmeniz gerekir.
Bebeklerin
Sağlıklı ve kolay diş çıkarma dönemlerinde ise ek gıdalarının içine bir dilim elma rendeleyebilirsiniz. Elma diş beyazlatır ve diş sağlığını korur. Elmanın içinde bulunan antiseptik özellikler, diş eti çekilmelerini önler.
Buna ek olarak
Dişlerde oluşan iltihaplanmanın giderilmesi için kabukları ile beraber elma tüketmeniz önerilir. Ayrıca dişlerin beyazlamasına da ekstra katkı sağlamaktadır.
elma Yeni diş
çıkaran bebeklerde diş ağrıları sıkça yaşanan bir durumdur. Esasen bebekleri rahatsız eden etkilerden biri diş etlerindeki kaşıntılardır.
Bu gibi
durumlarda sert ve koparılması zor olan bir elmayı soymadan bebeğinizin eline verebilirsiniz.
Bu sayede bebeklerde meydana gelen diş kaşıntıları ortadan kalkar ve dişleri daha sağlıklı bir şekilde çıkar. Elma ilerleyen yaşlarda meydana gelebilecek Alzheimer hastalığına karşı korur.
Bilindiği üzere
Elmanın toksin temizleme özelliği mevcuttur.
beyinde yer alan,
Bazı toksinler ise unutkanlığa hatta Alzheimer hastalığına neden olabilir.
özellikle
Uzun yaşamın sırrı olarak gösterilen elma düzenli tüketimi yapıldığında, unutkanlığa iyi geldiği görülmüştür. Elma Parkinson hastalığının tedavisinde kullanılır. Elma Parkinson hastalığı ile mücadele eden bir meyvedir.
bu konu
Bu konuda ise kapsamlı bir araştırma yapılmıştır ve elmanın faydaları ortaya çıkarılmıştır.
özellikle içerdiği yüksek
Lifler ve antioksidanlar sayesinde Parkinson ile mücadele ettiği ortaya çıkarılmıştır. Bu nedenle Parkinson hastalarının gün içinde sık sık elma tüketmesi gerekmektedir. Elma vücudun demir ihtiyacını karşılar. Elmanın içinde yüksek oranda demir vitamini mevcuttur. Vücutta yaşanan kansızlık sorunları ile mücadele eden elma, demir eksikliğinin ve kansızlığın ortadan kalkmasını sağlamaktadır. Demir eksikliği nedeniyle uygulanan demir vitamini diyetlerinde mutlaka elmada yer almalıdır. Elma kalp ritminin düzenlenmesine yardımcı olur. Kalp ve damar sağlığı için mutlaka elmadan faydalanmak gerekmektedir. Ani kalp krizlerini önlerken, kalp ritim bozuklukları gibi durumların da önüne geçer. Bu nedenle özellikle ilerleyen yaşlarda elma tüketimi asla ihmal edilmemelidir. Elma bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Günümüzde pek çok bulaşıcı hastalık, kişilerin hayatını kaybetmelerine neden olmaktadır. Dışarıdan gelebilecek her türlü mikrop ve bakteriye karşı bolca elma tüketimi yapmanız gerekir. Bu sayede hem bağışıklık sisteminiz gelişmiş olacaktır hem de vücut kendini elma sayesinde daha güçlü hissedecektir. Yeşil elma şeker hastalığına karşı koruma sağlar. Elma çeşidi fazladır. Genelde elma çeşitlerinden pek çok şeker içerir. Ancak yeşil elmadaki şeker miktarı oldukça düşüktür. Bu nedenle şeker hastaları rahatlıkla yeşil elma tüketebilir. Düzenli tüketimi yapılan elma sayesinde vücuttaki şeker miktarı önemli ölçüde azalacaktır.
özellikle
Sabah kahvaltı ile öğle yemeği arasında bir adet yeşil elma tüketilmesi önerilir. Diyet yapanlar için en iyi alternatiflerden biri elmadır. Elma lif ve su içeriği yüksek bir meyvedir. Kilo vermeye yardımcı olan elmayı diye listelerinize ekleyebilirsiniz. Ama burada kırmızı veya sarı elma tüketmek yerine, yeşil elma tüketmeniz önerilir. Elmanın cilde faydaları nelerdir? Elma sadece vücuda değil, cilt sağlığına da önemli derecede katkı sağlamaktadır.
özellikle
Antioksidan ve antiseptik özelliği bol olduğu için adeta gençlik iksiri sunmaktadır. Cildin daha dinç ve daha sağlıklı görünmesini sağlar. Öte yandan elmanın cilde faydaları ise, elma cildin daha genç görünmesini sağlar. Elma içerdiği antiseptik ve antioksidanlar bakımından zengin olduğu için cilt hücrelerinin yenilenmesine ve cildin daha genç görünmesine katkı sağlar.
özellikle
Mat ve yorgun görünen cilt yapısına sahip olan kişiler hem elmayı taze olarak tüketmelidir hem de elma maskesi ile cilde bakım yapmalıdır.
Elma cilt kırışıklıklarını ve cilt sarkmalarına karşı etkilidir. Cilt üzerinde oluşan kırışıklık ve sarkık görünümler yaşlılık belirtisidir. Bu nedenle gün içinde sıkça elma tüketilmeli ve elma suyu ile cilt toniği yapılmalıdır. Başta göz çevresinde yaşanan ince çizgiler ve giderek kalınlaşan çizgiler için elma maskesi ve elma toniği kullanılmalıdır. Elma ciltteki kolajen miktarının artmasına yardımcı olur. Kolajen cilt için gerekli olan bileşenlerden biridir.
İlerleyen yaşlarda,
Cilt artık kolajen üretimini azaltır. Bu da yaşlı bir görünümün ortaya çıkmasına neden olur. Daha genç bir cilt görünümü kazanmak için her gün elma tüketimi yapılmalıdır. Elma cildin elastikiyet yeteneğini artırır. Cilt kırıklıklarının en önemli nedenlerinden biri hiç kuşkusuz, kuru ve mat görünümdür. Cilt kurulukları ise cildin elastikiyet yeteneğini düşürür. Bu nedenle cildinizin elastikiyet yeteneğini artırmak adına bolca elma tüketmeli ve yine elma içerikli kozmetik ürünlerinden faydalanmalıdır. Elma saç diplerini temizlere ve saç dökülmelerini önler. İçerdiği vitaminler sayesinde, saç köklerinin güçlenmesine yardımcı olur. Bu sayede saç dökülmeleri ve saç kırıkları gibi durumlar tamamen ortadan kalkar. Bunun için elma suyu ile saç diplerinize bakım yapmanız yeterli olacaktır. Elma tırnak bakımı için kullanılacak en ideal besinlerden biridir. Kırılan tırnaklar için ve sararmış tırnaklar için bir pamuğa elma suyunu ekleyip, tırnaklarınızı ovmanız yeterli olacaktır.
Bu uygulama
Sayesinde hem tırnaklarınız daha hızlı uzayacak hem de daha güçlü bir yapıya ulaşacaktır. Ayrıca etmenlerden dolayı sararan tırnakların da temizlenmesine yardımcı olur.
oje gibi etmen.
Elmanın zararları nelerdir? Elmanın bilinen bir zararı yoktur. Ama fazla tüketildiğinde bağırsaklarda ağrı, midede yanma ve ishal gibi durumlara neden olabilir. Bunun dışında tatlı elmalar, yani kırmızı ve sarı elmalar, şeker yükselmesine sebebiyet verebilir. Bu nedenle daha dikkatli tüketilmelidir. Elma nasıl tüketilir? Elma tada çok taze olarak tüketilmektedir. Ayrıca tatlılarda da sıkça tüketimi yapılabiliyor. Bunun dışında elma kurusu olarak, elma pekmezi olarak ve elma reçeli olarak tüketilmektedir. Yani elmanın faydaları kadar kullanım alanları da son derece geniştir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.